Herkese selamlar. Önceki haftayla birlikte yeni seramızda ilk hasatlara başladık. Roka, tere, dereotu ve kuzu kulağında ilk hasatımızı yaptık. 10 gün içerisinde ise en son kısımda gördüğünüz fındık turpları ve bunun yanında ıspanak hasadına başlayacağız. Şu an gördükleriniz roka ve tere. Sıra üzeri 20 santimetre, yani şu sırada 20 santim aralıkla fide bulunuyor. İki sıranın arası 40 santimetre. Şu an gördüğünüz gibi neredeyse sıralar birbirine değmiş durumda. Hatta şu ilerleyen kısımlarda sıralar birbirine değiyor. Bir önceki videoda sıraların arasını 10 santim yapabilirsiniz denmişti. Şu an zaten gördüğünüz gibi orman gibi olmuş durumdayız. Marullarımız ise 40'a 40 dikim. Sık dikim yapmıyoruz. Bunu her zaman söylüyorum. Bunun nedeni ise bitkilerin rahat rahat hava alması. Bu şekilde olduğu zaman bitkiler hemen hastalık kapmıyor. Bu zaten ilk önceliğimiz oluyor. İlerideki kısmı göstereyim. Orası keçilerin yeriydi. Keçilerin gübresi olduğu için azot miktarı daha yüksek. Bu yüzden oradaki alan çok çok hızlı gelişim gösteriyor. Hemen şöyle farkı görün. Şurası keçilerin olduğu alan. Şurası olmadığı alan. Şöyle bir durum var. Çok azot yüklü olduğu için buradaki bitkiler daha açık yeşildir. Hastalıklara daha dayanıksızdır. Buradakiler daha koyu yeşil. Bunlar hastalıklara karşı ve zararlara karşı daha dirençlidir. Sulaması hepsi aynı gördüğünüz gibi. Şuraları koyu yeşil. Hemen çeviriyoruz. Açık yeşil. Aynısı terede de olmuştu. İlk önce burasını biçim yaptık. Hayvansal gübreyi de dikkatli kullanmak gerekiyor bu yüzden. Fazlası, yaş olarak fazlası her zaman zararlıdır. Dereotlarımız. Rokaları küçük demet yaptık. 5 liraya satıyoruz. Terenin demedi 10 lira. Kuzu kulağının 100 gramı 10 lira. Yani 1 kilogram kuzu kulağı 100 liraya denk geliyor. Şuradaki ürünler bize yetmeyecek. Ayrıca bu kuzu kulağı çok yıllık. Bir diktiğiniz zaman uzun yıllar boyu aynı şekilde yanlardan kardeşlemeye devam ediyor. Onu da şöyle göstereyim.
Şu yandan gelen hep yeni filizler. Şu bizim diktiğimiz fideydi. Hep yanlardan kardeşliyor. Şu ana bitki yanlarından şöyle küçük yapraktan filiz çıkartıyor. Mesela şu küçük filizler. Şuradan daha net gösterebilirim. Şu bizim ana filizimiz, hemen yanlarından yeni filizler çıkıyor. Bunları büyük bir ihtimal açık alana almayı düşünüyoruz. Çünkü bayağı bir yayılacaklar. Onların da sıra arası 40 santim, sıra üzeri 20 santimdi. Dereotu da aynı şekilde büyük ihtimal bir 10 gün içerisinde şu aralar kapanır. Çoğu kişi bunlar ince kalır demişti. Şu roka, tere ve dereotunda yaklaşık olarak bir fidede 10 ila 15 arasında tohum var. Yani gördüğünüz şu bir demet yapıyor. Şunun içerisinde. Şu sadece şurada bir fide, bir viyolden elde ettiğimiz ürün. Şurada en az 10 ila 15 adet fidemiz mevcut. Durum böyle olunca da hiç sıra arasını sıklaştırmaya gerek yok. Şöyle bir sıraya sağlı sollu ekin diyenler olmuştu. Buna hiç gerek yok. Şunlar da ikinci tur marullarımız. Hemen yanında 10 gün sonra hasada başlayacağımız kıvırcık maydanozlar ve düz maydanozlar. Onun yanında ıspanaklarımız. Ispanaklarda şöyle bir durum var. Sıra üzeri 10 santim, iki sıranın arası 40 santim. Bunları öylesine ekmiştik. Daha doğrusu olur mu olmaz mı diye. Onlarda bile neredeyse iki sıranın arasını dolduracak vaziyete geldi. Büyük bir ihtimal bunlar da bize yetmeyecek. Her zaman söylüyorum, mutlaka çeşit yapın. Bir ürün para ederse diğer ürün etmez. Bir ürün para etmezse de diğer ürün para eder. Bu şekilde karlı bir üretim yapmış olursunuz. Soğanlarımız hepsini tohumdan yetiştirmiştik. Diğer çeşitler gibi. Bunlar da tohumdan taze soğan üretimi. Bunun hakkında bayağı soru gelmişti. Tohumları viyole ekip tek tek fide haline getirdik. Böylece şu alanda yaklaşık olarak 10.000 adet taze soğanımız var. Yaklaşık olarak da 2 ay içerisinde hasat etmeyi düşünüyoruz. Tek sıkıntısı hasat süresi çok uzun oluyor. 100 ila 140 gün.
Buna rağmen çok karlı bir üretim diyebilirim. Hemen şurada bir farklı sıralarımız var. Onların da sıra araları 40 santimetre. Sıra arasını ve sıra üzerini her zaman sık dikmek fazla bitki, fazla para demek değildir. Bu şekilde sıra aralarını gördüğünüz gibi her bitkide seyrek yapıyoruz. 40 santim yapıyoruz. İlaçlamadan ve işçilikten çok çok tasarruf ediyoruz. Bunu yıllardır yapıyoruz. Çoğu üretici bu şekilde yapmalarını belirtmişti. Biz memnunuz. Bu şekilde de yapmaya devam ediyoruz. Bugünlük kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.